Kayserispor karşısında alınan 4-0'lık net galibiyetin son bölümlerinde sahne alan Yaser Asprilla, 17 dakikada sergilediği performansla az zamanda çok iş yapabileceğine dair ışık verdi. Maçın 3-0 olduğu rahat bir dönemde oyuna girmesine rağmen disiplinden kopmayan Asprilla, özellikle pas kalitesiyle dikkat çekti. Rakip yarı sahada 11'de 10, %91, isabet oranıyla oynayarak takımın hücum devamlılığını sağladı. Kısa sürede bir kilit pas vererek hücumda yaratıcılığını konuşturdu. Sahada kaldığı sürede 15 kez topla buluşarak aktif bir görüntü çizdi. İki zeminde ikili mücadelenin birini kazanırken, iki dribling denemesinin birinde başarı sağladı. Asprilla'nın 0.04 gol beklentisi ve 0.02 asist beklentisi düşük kaldı. Rakamları genç oyuncunun skora direkt yakın olmaktan ziyade oyunun kurulum aşamasında ve topun takımda kalmasında rol aldığına işaret etti. Gabriel Sara her iki yeni transfere destek verdi. Galatasaray, transfer konusunda çok iyi. Hep çok üst seviye oyuncular geliyor. Asprilla ve Lang yardım etmeye geldi ve baskı altında iyi oynadılar. Hem onlar bize hem biz onlara yardım edeceğiz. Yaser Asprilla'nın maç sonu açıklamaları, küçüklüğümden beri takip ediyorum Galatasaray'ı. Çok büyük bir kulüp. Bana çok güzel bir projeden bahsettiler. Davinson ile de konuştum. Yeteneğim sayesinde buraya gelme onuruna eriştim. Takım arkadaşlarım büyük oyuncular. Onlardan hem kişisel yardım görüyorum hem futbol açısından. Bu büyük futbolcularla her gün beraber çalıştığım için çok mutluyum.